Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'nin Diyarbakır yolu üzerinde bulunan Merkez Seçim İrtibat Ofisi her akşam vatandaşlarla dolmaya devam ediyor. Başkan Baydilli'nin seçim ofisinde Kızılay'la birlikte örnek bir uygulamaya imza atılarak kan bağışı kampanyası gerçekleştirildi. Seçim ofisine gelen vatandaşlar Kızılay ekiplerinin kurduğu standa ihtiyacı olan hastalara ulaştırılmak üzere kan bağışı yaptı. Vatandaşlar kan bağışı uygulamasına yoğun ilgi gösterdi. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, kanın sürekli bir ihtiyaç olduğunu belirterek birkaç dakikada verilecek bir ünite kanın başka insanlar için hayati öneme sahip olduğunu dile getirdi. Başkan Baydilli'nin seçim ofisinde stand kurarak kan toplayan Kızılay ekipleri destekleri için Başkan Metin Baydilli'ye ve kan bağışları için vatandaşlara teşekkürlerini ilettiler.